Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 18.000 kupa olmama çok az kaldı. 9 kupa kaldı yani. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şöyle başlayalım. Bakalım. Şöyle. Lou ile bu map güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa. Okey. Hayır, internet. Hayır, yapma. Şu an birinci olursak arkadaşlar artı 10 alıyoruz ve 18.001 kupa oluyoruz. Birler çok önemlidir, bunu unutmayın. Lan yükümü çaldı gitti. O gitti gitti. Öldüm galiba arkadaşlar. Yok yok, kurtuldum. Kurtuldum ama. Hadi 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 alırım. O mort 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 mort. Aga ama çalmayın. Ayıp oluyor. Bom. Ulti doldu. Çok iyi abi. Tamam. Tamam tamam tamam. O Mortis. Sıkıntı biraz. 5 yük. Aksesuarı varsa beni aldı. Yıldız güçlü mü değil. Tamam. Aksesuar olabilir ama bilmiyorum. Şöyle geçeyim abi. Evet. Crow geldi. O Crow'u atlayacaktım. Birimizi atlayacak o Crow. Ya da tam ölecekken de kaçabilir. Crow tipleri abi. Bu arada inşallah mega kutudan güzel bir şey çıkar. Hop atladı. Dolladım. Tamam abi. Gel, kimsin? Gale. Dur bakayım. Gel Gale. Canımın içi. Dur bakayım, biraz can basacak. Biraz bekleyin. Zaten öldük. Yani beni alması bir mucize olur. Neyse. Bu arada ulti ve aldım. Ve sonunda evet 18.000 kupa olduk. Ve bakın 18.000 kupa. Açıyorum mega kutuyu. İnşallah mega kutudan yani güzel bir şey çıkar. Ben şu an mega kutudan Belle değil Albayrak Colonel Ruffs çıkmasını istiyorum. O çıkmazsa bile Byron veya Amber'a razıyım yani. Güzel bir karakter çıkar inşallah. Şöyle bakalım kaç yazacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar, bizim şansımız bu. Çıkmıyor. Karakter çıkmıyor. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.